Arkadaşlar merhaba. Bugün evdeyiz. Böyle yeni bir video çekelim dedik. Şu Ermenilerimiz yumurtaya kovalıyor. Daha önce yumurtladılar. Maalesef yumurtalarının ikisini de kırdılar. Ee, havalar ısınmaya başladı. Güneşimiz çıkmış. Hava güzel. Kuşların keyfi yerinde. Yumurtanın üzerinde olanlar var. Yavrusu olanlar var. Yeni yumurtlayanlar var. Yumurtaya kovalayanlar var gördüğünüz gibi. Böyle yeni heyecanlı bir şeyler oluyor. Böyle hedefimizde hemen hemen her şey var. Yumurta kabuğu, şu kiremitleri, kırmızı kiremitleri kırıyorum. O, o iyidir. İyi kalsiyumdur kuşlar için. Deniz kumu var. Ee, e, böyle yakılmış kömür var. Şey, odun kömürü. Yani bunların hepsini böyle koyuyorum. İyi oluyor kuşlar için. Şuraya biraz toprak attım. Dedim işte belki kuşlar filan yer. Şuraya da biraz kum filan attım. Şuranın e, şuranın kumunu filan doldurdum. Bayağı azalmıştı. Şuraya toprak koydum. O da bir bayağı azalmıştı. Ee, arkadaşlar buranın altında, yuvanın altında yani fareler herhalde yuva yapmış. Oralarda delik yapıp kumu filan toprağı çekip oralardan çıkmaya çalışıyorlardı. Sonra işte tel attım. Ee, bir de üzerine tahta koydum. Sonra üzerine toprak. Şu telden var ya, bu telden attım. Ee, fareli, faredir işte, sansardır bilmem. Oraları delip çıkmasınlar diye.
Yuvanın içinde böyle işte. Şuradakiler yumurtlamaya çalışıyor. Şurada iki yumurtamız var. Şurada iki yumurtamız var. İnşallah hepsi çıkar. Uçururuz güzel. Uçum videoları da çekeriz. Burada fazla kuşlarımız var. Eşe atmadığımız böyle birkaç tane fazla erkeğimiz falan var. Şurada yukarıda bir çift, şu onun altında da bir çift eşte duran. Şunlar yumurtada duruyor. Şunların altına bir o siyah yavru aktarmıştım. Onu zaten biliyorsunuz. Video seyredenler biliyor zaten. Evet. Şuradaki Ermenimiz biraz yaşlı olduğu için yumurtası tutmuyor, boş çıkıyor. Ben de öyle yavru filan yumurta kaydırıyorum. Oradaki bozlarımızın altında da yum, kendi yumurtaları var. Onlar da tutmuş. Ee, şöyle de şunun altında bir yumurtası var. Bir, bu genelde bir tane yumurtluyor. Neden bilmiyorum. Yani yüzde doksan bir tane yumurtluyor bu hep. Bunu da eşledim. Ee, şu siyahımızın altında oradaki kuşların yumurtası var. Şunlardan daha bir şey anlamadım. Bu orası dişi mi erkek mi hiçbir şey anlamadım. Şunu da öpüşüyor ama eşleştiğini hiç görmedim. Hep öpüşüyorlar sadece. E, e, dişi mi erkek mi hiçbir şey anlamadım ondan. Şuraya yuva kızıştırıyorlar. Bazen ot filan çalı çırpı topluyorlar. Heh. Tamam. Yakomur. Ee, şu köşede bir çift, yani bir kuşumuz bir çift yumurtanın üzerinde oturuyor. Şurada bir çift yavrumuz var. Şunları bir de o siyahı, bu çift yavruyu bir de o siyahı uçuracağız inşallah. O yavru siyah. Şurada köşede duran. Şurada bir yavru siyahımız var ya. Onları uçuracağız inşallah. Ha şurada bak. Onları uçuracağız. Bu üçüsünü. Daha bayağı var. Arkadaşlar biliyorum burada merak ediyorsunuz ama maalesef buranın havası yeni yani. Daha birçok yerde kar var yani. Buranın havası öyle. Geç ısınıyor.
beş altı ay kar var yerde hep. Mecburi biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz. Şu kuşlarımız da böyle fazladan. Çoğu erkek. Şu şerabi dişi, onun da kanadında uğur çıkmış. Şu siyah, köşede duran siyah dişi, onun kanadında da uğur çıkmış. Bu uğur şeyini de anlamadım arkadaşlar. Şu kuşlar iyiydi. Biraz rahatsızlandı. İkisi de. Ben dedim makaslayayım biraz böyle kendilerine gelsin yani gücünü vücuduna versin, kanatlarına falan değil. Ama işte maalesef o acaba düşündüm, acaba e, kanadını kestiğim için mi e, bunların kanadında uğur çıktı? Yani çünkü sadece kanadını kes, e, kestiğim kuşlarda uğur çıktı. Öbürlerinde bir şey yok. O ikisinde sadece onun, onların kanadını kestim ama sadece onlarda uğur çıkmış. Hiçbir şey anlamadım yani. Acaba bir ara düşündüm dedim, acaba bunların kanadını kestiğim için mi bir şeylere tetikliyor filan uğur çıkıyor acaba, neden böyle bilgisi olan varsa yorumlara yazsın bir zahmet arkadaşlar. Beyaz beyaz gözler, ikisi de erkek. Bu şunun şu mu? Şu şunun babası oluyor. İkisi de erkek. Dişisi bir ara burada kayboldu. Ne oldu bilmiyorum. Atmaca aldı herhalde. Ee, o iki erkek kaldı maalesef. Şu şu dişi var elimizde, o da yumurtlamıyor. Ha işte böyle arkadaşlar. Çünkü kümesimiz şu anda boş. Ee, biraz geç kaldık ama yani şu siyahtan önceki yumurtla, onun annesi bir ondan önce de yumurtlamıştı. Ee, yavrusu iki haftalık falan oldu. Baktım boynunda bir yara var, ölmüş. Bilmiyorum artık fare mi ısırmış, ne oldu artık bir şey anlamadım. Niye öldü o yavru? Soğuktu. Acaba soğuktan mı diye düşündüm. Yoksa boynundaki yarasından dolayı mı artık bir şey anlamadım yani. O yavru öldü. Sonra bunlar çıktı işte böyle. Yani normalde şu anda tam Nisan'ın on beşinde burada millet kuşları uçurmaya başlıyor. Yani yarın on beş Nisan'ın on beşi oluyor. Millet normalde Nisan'ın on beşinden sonra kuş uçurmaya başlıyor ama işte biz biraz geç kaldık. Biz herhalde bir ay sonra filan başlayacağız. Hmm, şu siyahın yavrusunu uçuracağız. İşte oradaki siyah bunun yavrusu. Bu erkek, dişisi de orada yumurtlamaya çalışıyor.
Şunun yavrularını da uçuracağız. Onu da inşallah yani çıkarsa. Onu da kuşların altına aktarmışız. Başka da kuşlarımızın keyfi yerinde. Yazın kuşların keyfi yerinde oluyor arkadaşlar. Böyle çıkıyorlar, ot yiyorlar, taş yiyorlar, toprak yiyorlar. Güzel oluyor ama ne zaman ki havalar değişiyor, hastalıklarla başlıyor. Yani hiçbir şey böyle, yani bu canlıların da işte doğasında var demek. Yani yılda bir iki defa hastalıyorlar, hastalanıyorlar. Şu geçen senenin yavrusu şu anda yumurtada duruyor. Yumurtası, yumurtasını al-, almak, yani yavrusunu almak istiyorum. He he. Ee, o, öyle olmasa yoksa bunu uçurmaya, bunu uçurmak istiyordum. Hmm. Hmm. Biraz antrenman gerekiyor işte. Bunu birkaç antrenman, o onun, şu onun annesi oluyor. İşte bir, bir, bir çift yavrusunu alayım, bunu, bunu antrenman vereceğim, bunu uçuracağım. Bunu ekeliğini görmek istiyorum. Çünkü bayağı güzel uçuyordu. Yani en az iki saat uçuyordu. Ee, on beş yirmi arası sefer yapıyordu. Ee, yani bayağı taklalıydı da. Başları uzundu ama biraz yatırıyordu sanki. Ama uzun baş yapıyordu. Ee, taban taklası da vardı. Yani sekiz dokuz takla atıyordu her başta. Artık ekeliğinde biraz düşürmesi lazım. dört beşe de düşürse yine güzeldir benim için. Yani benim gözümde güzel olur ama bilemeyiz. Ne kadar yavruluğunda iyi olsa da ekeliğini görmemiz lazım. Ekeliğini gördükten sonra bakacağız iyi mi iyi mi değil mi diye. Hmm. Gitme gitme gel. Gel atmaca var ha. Hı.
Şu anda uçmasın. Bir, bir çift yavrusunu görelim, sonra artık gitse de diyeceğiz yavrusu var elimizde. E, video on iki dakika oldu arkadaşlar. Ara sıra böyle evde olduğum günler video çekmeye çalışacağım. Abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim herkese. İzleyenlere de çok teşekkür ederim. Abone olanlara da çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.